Gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta kasvetli kış masalları kostümlerini puanlayacağız. Gençler. Artık yeter ya. Brookhaven çekecektim ama çekmem yasakmış. Hı. Gençler. Bu bana ayıp oluyor ama. Ve gençler, burada gördüğünüz gibi dört tane kostüm var. Dördüncü sıraya
Oh yeah.
Krampus eşi koyuyorum gençler. Bu video kısa olabilir. Gençler, çünkü burada sadece dört kostüm var. Ve gençler, Brookhaven çekecektim ama V P N kullandığım için çekemedim ve o kadar emeğim boşa gitti. Bu beni çılgına çevirdi. Gençler, şu anda sakin olmaya çalışıyorum. Ve gençler, üçüncü sıraya
Yeah, got your guts on tape.
Huysuz Mico'yu koyuyorum. Gençler, hala sakinleşemedim. Yani haklıyım tabii ki de. O kadar emeğim boşa gitti ve bu beni de çılgına çevirdi. Gençler, ikinci sıraya
Time to hit 'em with the old one two. <laughs>
Yeti Sam'i koyuyorum gençler. Yeti Sam gördüğünüz gibi böyle. Ve birinci sıraya
You got frozen! Yikes!
Buz Kraliçesi, Buz Kraliçesi Amber. Ve gençler, artık bay bay.